Allah'ım! Bu kabuslar hiç bitmeyecek mi? Büyük ayının tişörtünde resmi olan Kiss grubunu araştırdım. Bu musiki grubunun davulcusu olan Eric Carr genç yaşta bir cinayete kurban gitmiş fakat ölüm kayıtlara kanser diye geçmişti. Katilin mesajı apaçık ortadaydı. Katil yengeç burcuydu. Ve grubun diğer üyelerinin peşini bir türlü bırakmıyordu. Sonunda grup Türkiye'ye yerleşmiş, Öp Beni nahoş isimlerinden vazgeçmiş, efemine makyajlarını silerek daha erkeksi olan Ayılar ismini almışlardı. Ve zavallılar şu anda bir televizyon programında hiç anlamadıkları bir müziği icra etmekteydiler. İşte kalbimi en çok bu çizmişti. Ben Zeki Müren şarkılarıyla büyümüş bir çocuktum. Hatta anacığım hep söylerdi efendim. Allah rahmet eylesin, Zeki Müren'i dinleye dinleye konuşman da ona benzedi diye. Tabii ki gurur duyardım efendim. Ev arıyorlardı yavrucaklar, yavrucak ayılar. İzole olmak istiyorlardı. Demek katil uluslararası çalışıyordu efendim. Carlos muydu? Bond muydu? Kim idi? Hemen Rukiye'yi aradım. Alo, Rukiye, hayırlı günler. Rukiye, bana bir zamanlar sırım gibi delikanlıyken şöhretin, paranın ve biranın etkisiyle şişmanlamış tüm rock grubu üyelerinin listesini yap. Evet, bir de e, Close Encounters of the Third Kind filminin C D'sini istiyorum. D V D de olur. Evet, e, Rukiye, bir de Kapıcı Hamdi Efendi'ye benzemeyen zenci bir bebek istiyorum. Annem için. Tamam? Dedim. Ben ne dediğimi biliyor muydum efendim? Bu düşünceler beni o kadar yormuştu ki bir teviye yağan sonbahar yağmurlarının da etkisiyle uyuyakalmıştım. Rüyamda Kutlu Ataman'ın İki Genç Kız filmini görmüşüm. Malumunuz veciyle hiç evimden çıkmam. Videom, D V D'm, Blue Disc'im, M P dördüm yoktur efendim. İnternetten hiçbir şey indirmem, indiremem. Görmeyi arzu ettiğim fakat gidemediğim filmler rüyama girerler. Ben de böylece onları görmüş olurum efendim. Mesela Shaft'ı otuz sekiz kere izledim. Onun hikayesini on beş kere, Civciv Çıkacak Kuş Çıkabilir de defaatle rüyamda izledim. En sevdiğim artistler Isaac Hayes, Güven Kıraç ve Jada Fire'dır efendim. Bir de eskiden Charles Bronson'u severdim. Fakat Güven Kıraç şimdi onun yerini dolduruyor bence. Beni uykumdan Rukiye'nin acı acı çalan telefonu uyandırdı.
Bahtiyar Bey, nedense Rolling Stones ve Aerosmith dışında bütün rock grubu üyeleri rehavetten şişmanlamışlar. Bazıları artık sönen şöhretlerini tekrar kazanabilmek için garip yollara başvurmuşlar. Örnekse Scorpions grubunun solisti Klaus Meine ameliyatta kadın olmuş. Şu anda Rihanna ismiyle dünya pop müzik listelerini sallıyor. Deep Purple'ın davulcusu Ian Paice, Erhan Konuk ismiyle Pop Saati programını sunuyor. Kiss grubunun üyelerinin de Türkiye'de olduğu sanılıyor. Bir ara Türkiye'de fırtınalar koparan Mansur Ark da fifty Cent ismiyle Amerika'da çalışıyor. Bu arada üzgünüm ama Kapıcı Hamdi Efendi'ye benzemeyen bir zenci bebek bulamadım. Bütün bebekler üç aşağı beş yukarı Hamdi Efendi'ye benziyorlar.
Allah belanı versin Rukiye. Evet, dava çözülmüştü. Yıllar yılı kelini şapkasının altında saklayan Klaus Meine hasetinden kadın olmuş ama ne kadar muvaffak olsa da ayılara duyduğu kıskançlığın esaretinden kurtulamamıştı. Ne yapmalıyım efendim? Manzara Minority Report'un aynısıydı. Cinayetler işlenecekti ve ben bunu önceden biliyor idim. Ne yapabilirdim? Belki anneciğimin hayaleti bana yardım edebilirdi. Anacığım.